Merhaba arkadaşlar, bugün senin bankan kartıyla ATM'den para çekmeye çalışacağım. Şifremizi giriyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Buradan para çekme kısmına tıklıyoruz. Buradan çekmek istediğimiz tutarı yazıyoruz. Bu işlem için 1 TL 1 kuruş ücret tahsil edecekleri onaylıyor musunuz? Onaylıyorum diyorum. Normalde ücret almaması gerekiyor ama makbuz isteyelim. Normalde arkadaşlar aylık 3 defa ücretsiz para çekilebiliyor. Kartımızı aldık. Buradan paramızı da alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay yani para çekmek. Videom bu kadar da görüşmek üzere.